Uhud'u anlatacağız. Ama Uhud'u anlamak için önce birazcık Uhud'dan önceki Bedir'i anlamak lazım. Bedir'i anlamazsak Uhud'u anlamakta biraz zorlanırız. Hepiniz buradasınız değil mi? Dinliyoruz değil mi? Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki Mekke'den hicret etti, Medine'ye geldi. Bir zaman sonra Ebu Sufyan'ın bir kervanı geçecekti. Bedir istikametinden o kervanı basmak istediler. Niye? Çünkü Mekkeliler Müslümanlara çok azap etmişlerdi. Onların evlerini yağmalamışlardı, yıkmışlardı. Onlara bir misilleme yapmak için o kervanı basmak istediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i ikramla beraber yanlarında savaş aleti olmaksızın çok az bir şeylerle beraber Bedir istikametine gittiler. Ve orada Ebu Sufyan tabii ki daha önce haberi alınca kervanı çevirdi, başka bir yerden götürdü ve bununla birlikte Mekke'ye haber saldı. Dedi ki Muhammed ve arkadaşları sallallahu aleyhi ve sellem bize baskın yapmak istediler. Bu durumda Mekkeliler bin kişilik tam teçhizatlı bir ordu gönderdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları üç yüz on üç kişi. üç yüz on üç kişi ve yanlarında savaş aletleri yok. Kimisinde bir sopa var, kimisinde bir kürek var, birkaç kısmında kılıçlar var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki haberi aldı, o gece sabaha kadar secdede ağlayarak dua etti. Hatta sahabe-i kiram radıyallahu anh diyorlar ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin secde yaptığı yer ağlamaktan, gözyaşından çamur olmuştu. Ne diye dua ediyordu biliyor musunuz? Ya Rabbi, bu küçük bir topluluktur. Bunlar da yok olursa, bunlar da giderse yeryüzünde sana kulluk edecek kimse kalmayacak. Ve Allah Celle Celaluhu duaya icabet etti. O müşrikler nasıl geldiler? Ama Allah Celle Celaluhu da gökten melekleri indirdi. üç bin melek, dileseydik beş bin melek de indirdik dedi. Müşrikler var ya, öyle bir hezimete uğradılar ki acayip şekilde şaşırdılar. Ve o hezimetle beraber Mekke'ye döndüklerinde Ebu Sufyan'ın hanımı Hind dedi ki siz nasıl insanlarsınız? Nasıl olur da bu şekilde hezimetle gelirsiniz? Ve onlara hakaret edici laflar söyledi. En son onlar dayanamadılar. Dediler ki ya bir sus. Biz kimle savaştık biliyor musun? Biz yer halkıyla savaşmadık. Yerdeki insanlarla savaşmadık. Biz görünmeyen cisimlerle savaştık.
Ve sahabe-i kiram bu yardımı görmüşlerdi. Allah yardımını göndermişti. O cezbe gelmişti. Allah'ın kudretini görmüşlerdi. Azametini, yardımını görmüşlerdi. Gençlerde şöyle bir istek vardı ki bir savaş daha olsa da Allah'ın bir yardımını daha görsek. Allah bize bir daha yardım etse. Ve aradan bir zaman sonra Uhud Savaşı patlak verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fikri Medine'de kalmak, Medine'yi müdafaa etmekti. Medine'nin yaşlıları dediler ki biz Medine'nin içinde kaldığımız müddetçe hiç savaş kaybetmedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fikri de oydu. Ama müşrikler ordularını hazırlamışlar. Ta bu yakınlara kadar gelmişler. Cezbe, gençler cezbeyle böyle ısrarlı bir şekilde rey vermeye başladılar. Dediler ki ya Resulallah, bize ne oluyor ki burada bekliyoruz? Çıkalım, karşılarına dikilelim. Onlar gelmişler, bizim ekinlerimizin içine dalmışlar. Ekinlerimizi de yiyorlar. Ve netice itibariyle o kadar ısrarla rey verdiler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların reyini istemeyerek de olsa kabul etti. Ve odasına girdi. Zırhını giymek, miğferini takmak için. Bazı yaşlı sahabeler o gençlere dediler ki sizler yanlış yaptınız, yanlış yaptınız. Resulullah'ın yapmak istemediği bir şeyi yaptırdınız. Onun niyeti Medine'yi de Medine'de kalıp Medine'yi müdafaa etmekti. Gençler de o ısrarlı reylerinden birazcık korkmaya başladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki miğferini giymiş, zırhını giymiş, dışarı çıkınca dediler ki ya Resulallah, biz reyimizden vazgeçtik. Dilersen Medine'de kalalım. Medine'yi müdafaa edelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hiçbir peygamber zırhını ve miğferini giydikten sonra Allah onun ve düşmanları arasında karar vermedikçe çıkartmaz. Dedi ki sabrederseniz, itaat ederseniz zafer bizim olacaktır. Şartlar neydi? Şartlar sabrederseniz, itaat ederseniz. Şartlar yerine gelirse Allah'ın yardım gelir mi? Gelir. Gelir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ordusunu buraya doğru aldı. Bakın arka tarafta Uhud Dağı. Şuraya da elli tane okçu yerleştirdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara dedi ki kesinlikle buradan ayrılmayacaksınız.
Savaşı yensek de, yenilsek de, hatta bizi parça parça etseler, bizim naşlarımızı leş yiyen kuşlar parçalasalar bile inmeyeceksiniz, burayı terk etmeyeceksiniz. Onlardan söz aldı. Ve bakın müşriklerin ordusu bu tarafta, Müslümanlar da sırtlarını dağa doğru vermişler. Müşrikler kaç kişiydi? üç bin. Müslümanlar bin kişi yola çıktılar. Yaklaşık üç yüz tane münafık yolda karar değiştirdi. Dediler ki bizim ne işimiz var Uhud'da? Biz ısrarlı bir şekilde rey vermedik mi? Oralarda kalalım. Evlerimiz de açıktadır dediler. üç yüz taneye yakın münafık geri döndü. Kaç kişi kaldı Müslümanlar? yedi yüzden de az ha. yedi yüzden daha az. üç bin bir taraf, bir tarafta kaç? yedi yüz. Ama buna rağmen itaat olursa yine zafer var. Araplar da savaşmadan önce birebir atışmalar olurdu. Ve müşrikler tarafından Talha çıktı. Meydan okudu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun karşısına gönderdi bir kişi, gönderdiği kişi onu cehenneme gönderdi. Sonra onun diğer kardeşi geldi, babası geldi. Bir aileden beş kişi gitti müşrikler tarafından. Müşriklerin morali çok bozuldu. Sonra savaş başladı. Yakın savaş. Öyle bir an oldu ki müşrikler darmaduman oldular. Darmaduman. Hani sahabeler Bedir'de Allah'ın yardımını görmüşler diye. Burada da aslında gördüler. Müşrikler kaçmaya başladılar. Müslümanlar da peşlerinden koşturuyor. Bu yukarıda okçulardan bir kısmı dediler ki evet artık savaş bitti, kaçıyorlar. Biz de inelim, hem ganimetleri toplayalım hem de biz de onlara destek verelim. Başlarındaki komutan dedi ki peygamber bizden söz aldı. Burayı terk edemeyiz. Buradan gitmememiz lazım. Dediler ki peygamber bizden savaş müddetince söz aldı. Artık savaş bitti. Kaçıyorlar. Ve yaklaşık o elli okçudan kırk tanesi, otuz sekiz otuz dokuz tane, kırk taneye yakını gittiler. Halid bin Velid buradaki boşluğu gördü. İkrime ile beraber, Ebu Cehil'in oğlu İkrime ile beraber bu Ayneyn tepesini kuşattı ve o kalanları da şehit etti. İş tamamen tersine döndü. Yenen Müslümanlar itaat bitince ne oldu? Hezimet başladı.
O gün burada parola emitti, emit, öldür, öldürdü. Ama öyle bir durum oldu ki artık Müslümanlar gerisin geriye doğru çekilmeye başladılar. Hatta bir ara bir yaygara çıktı. Dediler ki Muhammed de ölmüştür sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattaydı. Sahabeler bunu duyunca dediler ki Peygamberimiz şehit olmuşsa biz niye yaşıyoruz? Onlar da o savaşın içerisine, o hararetin içerisine cesaretle daldılar. Bakın, bakın bu meydanda acayip kahramanlar vardı. Onlardan bir tanesi Amr bin Cemuh radıyallahu anh. Topal bir sahabeydi. Topal olduğu için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona demişti ki sen mazursun, sen gelmesen de olur. Fakat onun hanımı, bakın kadınlardaki din cezbesine bakın. Kocası savaştan geri kalmasın diye kocasına ters etki yapıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki senin savaştan kaçtığını görür gibi oluyor. Kadın kocasını tahrik ediyor. Topal olan kocasını tahrik ediyor. Senin savaştan kaçtığını görür gibi oluyor. Ve Amr bin Cemuh radıyallahu anh kıbleye dönerek dedi ki Allahümme la teruddeni ila ehli. Ey Allah'ım beni aileme geri döndürme. Ve o da bu savaşın içine girmişti. Ve diyordu ki vallahi cennetin kokusu Uhud tarafından geliyor. Cennetin kokusu Uhud tarafından geliyor. Daha sonra sahabeler onu anlatıyorlar. Çelimleyerek böyle aksayarak o da var ya o hararetli savaşın içerisindeydi. Ve şehit olanlar içerisindeydi. Daha sonra onun hanımı onu devenin üzerine, naaşını devenin üzerine yükledi ve Medine istikametine deveyi çekiyorlar. Deve gitmiyor. Uhud istikametine çekiyorlar. Deve yürüyor. Ne yaptılarsa Medine istikametine deve gitmedi. Peygamberimize haber verdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o bir dua yapmış mıydı? Dediler ki evet, evet demişti ki ey Allah'ım beni aileme geri döndürme. Beni Medine'ye geri döndürme. Dedi ki onun duası kabul oldu. Ve Amr bin Cemuh radıyallahu anh buradaki kahramanlardan. Başka kim vardı kahramanlardan? Musab bin Ümeyr radıyallahu anh. Vallahi o Mekke'nin en zengin gençlerindendi. Öyle pahalı kokular sürüyordu ki sabahleyin bir sokaktan geçtiyse inanın onun tesiri akşama kadar sürdüğü söyleniyor.
Kızlar, kadınlar diyorlardı ki buradan Musab geçmiştir. Ve ailesi Müslüman oldu diye onu reddettiler. İlk zaman hapsettiler, baş edemeyince onu reddettiler. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh o zenginliğe rağmen çok fakir düştü. Yamalı elbiseler giymeye başladı. Bakın bu Medine'ye de öğretmen, hoca olarak geldi. İnsanları Allah'a davet edici olarak geldi. Ve birçok insan onun eliyle Müslüman oldu. O gün bu savaşta sancak onun elindeydi. Müşrikler onun sancağı tuttuğu sağ elini kestiler. Sol eliyle tutmaya başladı. Onun sol elini de kestiler. İki koltuk altı arasına koydu. Ve arkasından bir mızrakla onu şehit ettiler. Sahabe-i kiram diyorlar ki biz Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın şehadetini naşları gezerken anladık. Bir rivayete göre Allah onun kılığında bir melek yaratmış. Sancak her zaman taşınıyor. Ama ne zaman ki naşların içerisinde gezdikleri zaman Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın cesedine de rastladılar. O gün bugünün kahramanlarından Hamza radıyallahu anh de vardı. Hamza radıyallahu anh Allah'ın arslanlarından bir aslan, iki tane kılıç almış ve sarığın arasına bir tane kuş tüyü koymuş. Önüne geleni kesiyor. Kimse onun yanına gelemiyor. Kimse onun yanına yanaşamıyor. Ve biliyorsunuz Vahşi vardı, Vahşi. Mekke'nin kölelerinden. Sahibi ona demişti ki sen eğer ki Hamza'yı öldürürsen seni azat edeceğim, serbest bırakacağım. Hint de bunu duymuştu. Hint de ona dedi ki sen eğer ki onu öldürürsen ben de sana servet vereceğim. Aslında Vahşi'nin kimseyle işi yoktu. Ama onun bütün derdi azat olmaktı. Hamza radıyallahu anh'ı kolluyordu. Ve bir yerden o mızrağı Hamza radıyallahu anh'a sapladı ve Hamza radıyallahu anh da burada şehit olanlardan oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüldü, çok. Daha sonraları biliyorsunuz Vahşi radıyallahu anh oldu. Müslüman oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi onun Müslüman olmasına sevinirken fazla onu görmek de istemiyordu. Niye? Onu görünce amcası geliyordu aklına, amcası. Yine sahabe-i kiramdan Ebu Ducane radıyallahu anh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu savaş öncesinde bir kılıç çıkartmış. Dedi ki bunun hakkını kim verecek?
Ömer radıyallahu anh çıktı. Ben dedi, Peygamberimiz ona vermedi. Peygamberimizin akrabalarından bazıları çıktı, biz dediler. Peygamberimiz onlara da vermedi. Ebu Dücane dedi ki, bu kılıcın hakkı nedir ya Resulallah? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bu kılıç kafirlerin içinde eğilinceye kadar savaşmaktan eğrilinceye kadar bunu kullanmaktır. Dedi ki, vallahi ya Resulallah, onun hakkını vermek kaydıyla alıyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı Ebu Dücane radıyallahu anh'a verdi. Ve kırmızı sarık sarmak Araplarda ölüm saçmak manasına geliyor. Sahabe-i kiram bazıları, hatta o peygamberimizin akrabalarından dediler ki peygamberimiz kılıcı bize vermedi. Dücane'ye verdi. Acaba ne yapacak? Biz de onu seyredeceğiz. Daha sonraları anlatıyorlar. Vallahi diyorlar ki Ebu Dücane'nin önünde kimse duramıyordu. Öyle bir savaşıyordu ki onun yanında, önünde kimse duramıyordu. Hatta bir defasında Hint'te müşrik askerleri böyle kuvvetlendirmek için onlara ağıtlar, onlara sözler söyleyerek bazen ta ordunun önüne kadar geçiyor. Diyor ki Dücane, tam önüme geldi bir tane, tam vuruyordum ki kadın sesi olduğunu anladım, vazgeçtim. Neredeyse o Ebu Dücane'nin kılıcından Ebu Sufyan'ın hanımı, evet, Hint de evet nasibini alacaktı. Yani burada acayip işler oldu o gün. O gün burada acayip işler oldu. Fakat buradan almamız gereken bir netice var. Buradan almamız gereken bir mevzu var. Uhud bize bir şeyler söylüyor. Diyor ki Allah'a itaat ederseniz zafer her zaman sizindir. Ama Allah'a ve Resulüne itaatte noksanlık yaparsanız hezimet sizinle beraberdir. Yani buradaki okçuların burayı terk etmeleri, yani sözü tam anlamamaları veyahut da itaat edilmemesi veyahut da ganimet mallarının galebe çalması ne oldu? Buradaki Müslümanları, sahabeyi perişan etti. Çok dersler alındı. Burada başka ders daha vardı. Uhud'da, Bedir'de Allah'ın yardımını gören sahabe her zaman Allah'ın yardımını görürseydi birazcık böyle dümdüz durmak, kimler sağlam, kimler eğriliyor anlamak zor olurdu. Ama bu halde geldiği zaman Ne oldu? Sağlamlar sağlam olarak kaldılar. Allah'ın yardımı geldiği zaman da sağlam kaldılar. Yenildikleri zaman da sağlam kaldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu geriye doğru ufak bir mağaracık var. Oraya doğru sığındı. Ve sahabe-i kiram da onunla beraber çıktılar. Artık savaşın kuvveti biraz azalmış. Müşrikler de almak istediklerini almışlardı. Ve meydan da okumuşlardı. Fakat sahabe-i kiram geri durmamıştı. Ebu Sufyan o mağaracığın altına doğru giderek Muhammed hayatta mıdır diye seslendi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz işaret etti. Ses çıkartmayın diye. Ömer hayatta mıdır? Ebu Bekir hayatta mıdır? Peygamberimiz dedi ki ses çıkartmayın. Dedi ki Bedir'in intikamını aldık deyince Ömer radıyallahu anh dayanamadı. Çıktı dedi ki ey Allah'ın düşmanı, nerede intikam aldınız? Sizinkiler cehenneme, bizimkiler Rafikul Ala'ya cennete gittiler. Nerede intikamını aldınız? Ve Ebu Sufyan oradan ayrılırken dedi ki bir sene sonra Bedir'de buluşmak üzere. Bir daha yani mev'idleşme. Gerçi o gerçekleşemedi ama böyle bir şeyle beraber gittiler. Buradan ayrıldılar. Ve ayrılırken de var ya, şehitlere, cesetlere öyle işkenceler yapmışlardı ki Hamza radıyallahu anh'unun ciğerini sökmüşlerdi. Ve Hint var ya, Hint, yemini vardı. Dedi ki onun ciğerini yiyeceğim. Ve ciğerinden bir parça koparttı ve yuttu onu. Cesetlere, şehitlerin gözlerini oyuyorlar, kulaklarını kesiyorlar, parçalıyorlardı. O müşriklerden bir tanesi, daha biraz akıllı olan birisi, dedi ki siz ne yapmaya çalışıyorsunuz dedi. Kendi adamlarına söyledi. Savaşta dahi olsa böyle bir şey yapmak var mı? Onları engellemeye kalktı. Ebu Sufyan da aynı işleri yapmıştı. Ebu Sufyan'a dedi ki ey Allah'ın düşmanı dedi. Kendi adamı söylüyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Böyle liderlik olabilir mi? Dedi ki cezbeye gelerek yaptım böyle. Kimseye anlatma, daha yapmayacağım. Ama yaptıklarını da yapmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hali görünce çok kızdı. Vallahi dedi, ben de bunu onların cesetlerine yapacağım. Ama sonra vahiy geldi, Allah'tan emir geldi. Bunun yapılmaması gerektiğiyle alakalı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeminine karşın kefaret verdi. Ve daha sonra yetmiş tane kadar sahabe-i kiram burada şehit oldular. Dağın dibine doğru onlar defnedildiler.
Yaklaşık kırk sene sonra bir sel meydana geldi. Sel. O selle beraber şehitlerin üzerindeki topraklar kalktı. Şehitler yüzüstüne çıktılar. Sanki daha o gün şehit olmuşlar gibi. Sanki daha yeni şehit olmuşlar gibi. Allah onları muhafaza etmiş. Onları daha sonra aldılar. Bakın şimdi gideceğiz. Orada kabristanlık var, şehitlik var. Onları oraya defnettiler. Hatta şöyle rivayetler geliyor. Şehitleri kaldırıyoruz kollarını, oradan bile kanlar geliyor. Kurumamış. Sanki daha bugün şehit olmuşlar gibi. Yani Allah Celle Celaluhu onları muhafaza etmişti. Buradaki mesajı anladık değil mi? Mesaj neydi?
Allah'a
İtaat etmek, sabretmek ve itaat etmek. Peygamberin sözünden dışarı çıkmamak. Peki bugün de aynı şey bizim için de geçerli mi? Düğünümüzü peygamber gibi yapmazsak ne olur? Uhud'daki gibi olmaz mı? Eğer ki yemeğimizi peygamber gibi yemezsek, peygamberin ahlakıyla ahlaklanmazsak, peygamberin muamele muaşeratıyla bize muamele muaşeret yapmazsak, buradaki hezimet gibi bize de hezimet olmaz mı? Bakın Uhud ne diyor biliyor musunuz? Uhud diyor ki santim santim peygamberin yolundan çıkma. Peygamberin her bir sünnetini, her bir emrini hayatına geçir. Ya diyorsun ki bak şöyle yapmak sünnettir. Ya diyor farz değil ki sünnetmiş diyor zaten. Ne diyor? Ne diyor? Farz değil ki diyor ya. Sünnet. Sünnet. Sanki çok basit. Halbuki bir sünnet yedi kat yerlerden ve göklerden daha kıymetli. Allah Celle Celaluhu her birimize anlamak için tevfik versin inşallah. Amel yapmak için tevfik versin. Şimdi kabristanlığı gideceğiz, selamlayacağız. Ondan sonra orayı da ziyaret edeceğiz. Ve ondan sonra tekrar otobüslerimize döneceğiz inşallah. Bizleri takip edin. Buyurun. Buyurun. Subhanallah bihamdihi. Subhanekallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.